Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün yanımda şu anda yanıma aldığım kişi var. Şu an takıma aldığım kişi kim?
Perihan Çetiner, Perihan Çetiner kanalı abone olun.
Vay, gene reklamı yapıştırdı araya. Ben de şuradan küçük bir kutu açayım. Hep de yapıştır zaten o reklamı. Oo, markette neler var böyle. Girmedim arkadaşlar hesaba. Arkadaşlar bu arada 100 abone olmamıza çok az kaldı. Bu ne demek? Bizim çekilişimizin açık, yani çekilişin açıklanmasına az kalmış demek. Birazdan gireceğim. Aklıma takılan bir şey var. Onu söyleyeceğim. Birini göstereceğim size. Eğer o kişi bu videoyu izliyorsa lütfen yorumlara, eğer istiyorsa çekilişe katılmak, yorumlara yazsın. Çünkü yazdı gösteriyor ama bulamıyorum yorumlarda kendisini. Ben çekilişi çekeceğim zaman video çekeceğim. Alacağım yani. Ondan arkadaşlar arkadaşlarınıza söyleyin, kanala abone olsunlar eğer daha çabuk açıklamasını istiyorsanız çekilişin. Ve bu hesabı birlikte geliştiriyoruz ya. Bu hesabı atıyorum böyle Leon filan, yani böyle hesap maxlanmaya yakın size hediye edeceğim. Yani o bir hesabım var ya, işte onun gibi size vereceğim. Onun gibi olduğu, o seviyelerde olduğu zaman size çekiliş yapıp bu hesabı vereceğim ki canınız sıkılmasın. Max hesap vermek istemiyorum. Canınız sıkılmasın, biraz kasın. Ve işte öyle. Şimdi Peruş'la biraz hesaplaşma oynayacağız. <laughs> Ve girelim mi? Dediğim gibi bu arada arkadaşlarınıza söyleyin, bu videoyu paylaşın. Daha çok abone olalım. 100 abone olalım ve çekilişi açıklayayım. Arkadaşlarınıza söyleyin, çekiliş var. Bu kanala abone olun. Videomu falan gösterin. Sadece abone olmaları kanalıma ve o çekiliş videosuna like atıp yorumlara katılıyorum yazmaları yeter. Yeterli yani. Katılırsınız. Ya, tamam, bu kadar. Yeter çekilişten konuştuğumuz. Artık Peruş konuşsun.
Niye?
Sonuçta kanalın sahibi o.
Hayır.
Evet.
Hayır.
Arkadaşlar 1000 abonede facecam açmaya karar verdim. 1000 abonede facecam geliyor.
Bir yüzden bir binden karar ver.
Peruş. Hayır 1000 1000. Hayır 100 abonede çekiliş var. 1000 abonede normalde 1 milyon daha vereceğim.
Ben 100 anladım biraz önce de.
Hayır hayır. Hayır o çekiliş. 1000. 1000 abonede facecam geliyor.
Şunlar.
İlk 1 milyon dedim daha çok abarttığımı fark ettim.
<laughs> Bence de.
Bu yüzden <laughs>
Korona var.
ay koronayım. Koronayım arkadaşlar, bu videoyu izlemeyin.
Öldü da polisler arkadaş olalım.
<laughs> Oo, ben öldüm.
Oo, arkadaş olduk bunlarla.
Oo, bütün takımlar arkadaşlık. Tamam, o kadar dönmene gerek yok, tövbeler olsun.
<laughs> Dön gitsin, bunlar beni satacak gibi geldi.
<laughs> Bana da öyle geldi.
Bu bence satacak.
Dön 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 gitsin. Peruş ben satmam bunları.
Takımlar yok olacak ha bunlar.
Tamam hadi gel gidelim.
Alana kalalım.
Hadi gel gel. Gel gel.
Ya bunlar bizi satacak galiba.
Yok yok satmıyorlar bak. Aman Allah'ım, herkes arkadaş oldu. Herkes dönüyor.
Oha.
Aman Allah'ım emzim.
Aman Emz hepsinizi gebertti.
Aman Allah'ım emz beni de... Aman Allah'ım emz öldürüyordu.
Oh ya ben öldürdüm. O aman özür dilerim Ferhat.
<laughs>
Arkadaş ol.
Ha arkadaş olalım arkadaş arkadaş.
Allah kahretsin, alan bitene kadar böyle.
Ben bu birlikleri öldürmeye gidiyorum.
Hayır, öldürme onları.
E ne yapayım, herkes arkadaş, birinci gelmemiz lazım.
Hayır.
Şu 14'lüklere merkez saldırsa.
Saldırı.
Ne yapayım be, hayır saldırma, şu anda o birinin arkadaşı dur.
Alana ölelim bakalım. Kesin birinci o 14'lükler gelecek.
Kimde? Aynen ya, şuna bak.
Ya da sonda birazcık vuracak da anca.
Aman Allah'ım ulti basıyor. Aa ultisini bastı boşa.
Boş harcadı yani. Allah kahretsin. Ay, robot sıçtı ağzıma.
Bence bunları öldürelim. Kaçın bu tarafa.
Kaç. Gitti onlara.
Oh oh öldür.
Hasan kaç. Vurmasana.
Vurdur. Aman Allah'ım. Birinci girmemiz lazım. <laughs> Ay. Son anda sattım genleri. Hepsi planlı arkadaşlar. Hepsi planlı.
Genleri de hazır boğaz.
Onları işte sattım.
Yuh be, 128 tane verdi.
Aynen şey açıyorum. Kutu. Kutu kutu pesi. <gasps> Penny! Penny çıktı arkadaşlar.
Çıldıran çocuk montajı sesi bizi.
Penny! Evet, duy sesimiz Penny çıktı. <laughs> Ay, o ne biçim çıldırıyorlar öyle. Bana Leon çıkıyor be her gün. Allah Allah, Penny'den mi etkilenecek? Allah'ım Penny çıktı.
<laughs> Çıldırmam dedi çocuk, çıldırdı.
Efendim Penny çıktı.
Hadi hazır bas.
Dur ben biraz Penny kasacağım.
Yuh.
<laughs>
Biraz daha kütür edecek.
O ne be?
Kütür edeceğim.
Kütür etmek ne? Arkadaşlar peruş su içmek de. Arkadaşlar hava çok sıcak. Ölüyorum.
Arkadaşlar sizin orada havalar nasıl? <laughs> Ay. Şu anda çok esprili günümdeyim. Arkadaşlar bütün günüm ödev yapmakla geçiyor. Ne esprisi. Ödev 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 ödev.
Anca ödev.
Bam. Aynen ödev yapıyoruz anca. Hayır şey dolphin geldi.
Dolphin.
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 Dolphin babacı. Dolphin babacı. Babacı gıdaga.
Biz bu iki. Oha! Herkes iki ülke aldı.
Bullular aldı ama.
Ben arkadaş olalım. Olan var mı?
Olan varsa etrafında dönsün. Ben Penny çıkardım.
Aa, Penny.
Aman Allah'ım Penny.
Hello my friend.
Aman Allah'ım.
Yardım et Penny'e, yardım et.
Sıçacaksın şimdi.
Öldürüyorum o bulu.
Aman Allah. Pirüş ağzına sıçtılar onlar senin.
Öldür o Brock'u. Penny değil. Be sattım Penny'yi.
Evet ben satayım <laughs> dermişim. Ne yapayım?
Günah.
Ne güzel be.
Sen sattığında bazılarını günah derdin.
Ne güzelmiş. Ayıp ama sen arkadaş oluyorsun. Ben değil, ben etrafımda biraz dönmüş olabilirim ama <laughs> az döndüm yani.
Ya. Ay ulti de boşa gitti.
Ay.
Of, taktı peşine robot. Oh yes.
Gel bir, bu benim artık köpeğim. Köpeğim.
Köpeği kedisi oldu artık. İlk ikiye girelim yeter ya.
Köpeğim. Ne ilk ikisi? Burada ilk iki yok. Burada ilk üç var. <laughs> Espri.
Hayır, ilk ikiye girersek daha iyi olur.
Ya diliyim ne din.
Aman Penny şey.
Aman peniller ölmemiş miydi?
Oo. Öldürdü.
Nasıl?
Herhalde Rosası geldi birinci. Robot Allah seni kahretsin.
Allah arkadaş olalım. <laughs> Dön etrafında.
Dedim sana ikinci olmaya da razıyım.
<laughs> 7 aldım, 7 7.
Ben de 7 aldım.
Vay güzel.
Koldumu 25 yapmaya çalışacağım.
Aman Allah'ım.
Hazır bassana Hasan.
46 aldım. Ben ne yapayım kardeş? Aman beni gene sıcak bastı. Peruş gene ben sandık açıyorum. Yok sandık değilmiş, elmas.
Haberler o. Elmas aldı o da ne?
10 elmas aldım arkadaşlar. Zengin oldum.
Uy alsana marketten.
O pandanta mı alsam?
Pandanita.
Yok ben biriktireceğim.
Ve Brawl Pass 3 güne bitiyor, sen neden?
<laughs> Ne 3 güne bitmesi Brawl Pass? Brawl Pass'in bitmesine 36 gün var.
Ay 3 gördüm.
Ne 3 günü be? 3 bir güne şey bitiyor sezon.
İşte ben onu söyledim.
3 gün dedin sen anla yani.
Ne yapayım?
Burada buraya giden karakter ne olabilir? Poco Poco Poco.
Poko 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 anzel, poko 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 bamzel, poko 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 anzel, poko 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 banzel.
Gönüllüler kazandı.
İşte şarkı söyledim. Oldu mu? Şarkı yaptım.
Poko banzel, poko poko banzel.
Oldu. Poko banzel, poko poko banzel. Ben şey arkadaşlar şarkıyı yazabiliyoruz da şarkının ritmini yapamıyoruz. Yani beat.
Söz buluyoruz, ritim yapamıyoruz.
Ama beat bulamıyor. Hayır, beat bulamıyoruz.
Bit ne ya? Saçında bit bulamıyor.
Hayır ya. İspiri yapma bana. Bitler var ya öyle ding ding cing cig bum bu cing.
Bitler şarkı söylemez. Mesela 8 bit gibi.
Peruş. Sus ol, bana bu kötü kötü espriler yapma.
İyi sıkıştın dostum.
Bak sana kötü bir espri daha. Birinin ismi niye bir?
Çünkü bitli.
Hayır. Çünkü arı.
Komik değil de ama ben
<laughs> Ay hiç komik değilim de.
Haydi.
Arkadaşlar Montaj Stars.
Dünya dönerse haydi köfte.
Montaj Stars. Adımı duy. Adımı duy.
Sesini duyacağım.
Hasan yükseliyor. Enes Batur'u geçeceğim Montaj Stars.
Yavrum dudaktan peşine konuş konuş bir susmadın. Cır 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 kafamda.
Montaj Stars. Koyarsan beni şu anda duymuyorsundur biliyorum. Sadece o çıldırdığım bölümünü alacaksın. Ama bir gün Enes Batur ve seni geçeceğim.
Oo.
Peruş öldür.
Büyük hesaplaşmaya kaldık.
Öldür da bin vuruyorum. Aman Allah'ım.
Oha 15'lik Shelly'nin Mr.
Peruş yardım et. Aman Allah'ım.
Ben bunlardan tek yerim Allah komasın.
<laughs> 20'lik oldular. <laughs> Allah komasın ne be. <laughs> Allah komasın. Ay. Allah komasın değil o. Allah da komasındır. Peruş.
Kıbrıslı, Kıbrıslı.
Gıbırız.
Kıbrıs.
Gıbır gıbırız.
Kuzey Kıbrıs.
Gıbır gıbırız.
Hasan artık hazır bas ya.
Ne yapayım kardeş ya, alışkanlık yaptı. Abi benim görevler açık değil ha. Robozanzel. Aa ben dur şu bulun skin'iyle oynayayım biraz.
Niçin sen de böyle bitik gösteri yarısındayım ben.
Wow! Ne yarısı be?
Yarısındayım ben, sende boş gözüküyor.
Ay bir şey değil, bir şey değil, bir şey değil. Bir şey değil.
İnsanlar diyecek ne kadar düşürdü be bu kupayı da geri gelmez o sarıcık.
Arkadaşlar Discord'da da katılın. Gitgide çekilişleri büyütmeyi düşünüyorum. Her 100 abonede çekiliş yapabilirim. Eğer çekilişin olduğunu, çekilişte ne vereceğimi bulursam.
Allah'ın robotu ya yine bize geldi ya.
Peruş
Oh gitti başkasına.
Robo robo robo. Robo Enzel.
Oh Leon gelir. Oh Nita da geldi.
Hey, bana Leon Bigo.
Her yerim sıkıştı.
Bir her yerim derken. Robo robo robo. Robo Bamzel.
Şelda.
Ölüyorum, kaç.
Ben de ölüyorum.
Kaç.
Ah, El Primo takıldı peşime Şelida.
Aman Allah'ım.
Ah, şaka çıktı bir otlardan. <laughs>
<laughs> Otlanırdı Shelly.
Aman eksi altı nedir?
Jack otlanırdı. Arkadaşlar
Dedi bir güneş dönsün. Gene çarpıya bastı o çocuk yarabbim.
dur, kaç dakika geçti? Ya bu uygulama dakikayı göstermiyor ya. Öf, bir şey değil. 22. Yok ya, biraz daha oynayalım. Değil.
Ya çok az oynadı.
Kaç dakika geçti ki?
3 maç.
<laughs> Arkadaşlar bu video çok enerjik ve gülmeli geçti.
Tabii ki saat şu an 11 oldu.
11. 11. Ondan çıldırıyoruz. Büyük ihtimalle Peruş'undan benim uykum geldi. Şaka şaka, uykumuz gelmedi. Biz enerjik.
Hu hi hu ha ha çen çen pala pala.
Hayır. Hiçbir şey söyleme.
U i u a a.
Arkadaşlar bu vakitte videoyu atabilmek için vakit buldum.
Oo, çıktı otlardan. Otlardan çıktılar.
Arkadaşlar dur.
Hasan arkadaş ol.
Aman Allah'ım dur.
Lütfen.
Etrafında dön. Aman dönmüyorlar. <laughs> Ah.
Ya kaç defa eksi altı yiyeceğim.
Ben sıfır yiyorum, ondan benim için sıkıntı değil.
Allah'ım dedik 25 yapalım oldu ama çocuk.
<laughs>
3 arabalarda.
Yay. Arkadaşlar bu videoya 5 like gelirse yollayacağım yeni videoyu.
Beşler.
5 like.
2 dakikada.
Bütçemiz bu kadar kaldırıyor. Çekiliş videosuna bile 11 like kaldı.
Oh.
Ah ne vuruyorum be?
Bir şey mi vurdu?
Evet, ayağın.
Hayır, dolu vurdu.
Dolu mu? Yok donu.
Ya robot.
Bak.
Çabuk al da kaçalım.
Robo Anzel de.
Robo Anzel.
Yok Robo Enzel.
Robo Rozenzel.
Robo Rozenzel mi?
Lord Enzel.
Yok canım yok. Öyle, o kim?
Bas.
Lord
Ya eşek çaldı yüklerimi.
Lord Zenzel kim be? Sus, sakın söyleme.
Lord Enzel.
Robo. Hayır hayır.
YouTuber. YouTuber.
YouTuber değil o. Doğutuber. Aman çek o ayaklarını. Ah kafam. Aman Allah'ım geldi. Peruş geldi.
Ah.
Aman Allah'ım geldi.
Burada kuzlu kral.
Aman Allah'ım ne biçim vuruyor.
Ulti boşa.
Öldüm ben.
Hah, ben de öldüm.
Peruş ne bok? Ne bu?
Yedik, bok yedik.
Ne bok yes? Hayır hayır deme öyle şeyler. Artık YouTube'da onlar yasaklı kelime.
<laughs> Sen dedin.
Hayır, bırakık dedim ben.
Hayır.
Evet.
Bok yedik dedin.
Ya hayır. Söyleme. Tut koymak zorundayım. Tut nasıl konulduğunu bilmiyorum. Arkadaşlar 15 yaşına geldiğimde, yani bundan 4 yıl sonra bilgisayar alacağım. Büyük ihtimalle seneye alırım ama 4 yıl sonra.
Tabii koronalar biterse.
Sus ol. Sus ol.
Allah korusun korona bitsin. Av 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 döver ayağı gibi.
Son maç.
Ne son maçı, daha çok az.
Ne çok azı da bunun üstüne bir video daha çekelim seninle.
Olur.
Sıkıntı yok. Son maç ama.
Ama uzun olsun o.
Hayır, senin kanalına çekelim onu da. Oyun videosu çekelim.
Hayır, Ferhan resimleri kanalı el işi kanalı.
E o zaman el işi çekmiyorum ama ben ne yapayım?
Çekeceğim.
Perihan'ın oyunları. Ha arkadaşlar bu arada söyleyeyim. Hatta ben burada videoyu bitiriyorum. Bay bay Peruş. Peruş seni susturuyorum.
Nene.
Peruş sus ol, sus ol.
Olivier. Olivier.
Arkadaşlar şimdi ben yeni bir seri başlatmayı düşünüyorum. Serinin adı
Hasan Muhammet.
istediğiniz, hayır hayır, istediğiniz oyunlar diye bir seri olacak. Yani bu videonun altına, hayır, istediğiniz oyunlar.
İstediğin oyun olsun.
Çünkü sizin istediğiniz oyunlara oynayacağım. Bu videonun altına istediğiniz bir oyunu yazın. Oyunu oynayacağım. Yani oynayacağım. Ben oynayacağım o oyunu.
Oynayacağız.
Belki Peruş da gelir.
Belki.
Belki Peruş da gelir. İşte istediğiniz oyunlar diye bir seri başlatıyorum.
Mesela Haydi atıyorum.
Hayır olmaz. O ayrı böyle şey olsun, video çekmek böyle aksiyonlu. Güzel oyunlar olsun işte. Her ne olursa.
Ki.
Hani PUBG gibi başka bir şeyler gibi işte. Söyleyin, yazın.
Call of Duty.
Ben beğendiklerimi oynayacağım.
Fortnite.
Beğendiklerimi oynayacağım ya da gördüklerimi oynayacağım. Şimdi size o yorum atan arkadaşı göstereceğim. Bu arada o arkadaşlar eğer videonun başında dediğim gibi bu videoyu izliyorsan çekilişin yorumlarına, yanıtlara değil yorumlara hashtag katılıyorum yaz. Şimdi arkadaşı göstereyim.
Oha, son
Arkadaşlar işte yorum atan arkadaşımız burada.
yaptım.
Burada Gamers Türk Arda Şahin yorum atmış. Tekrar diyorum, Gamers Türk Arda Şahin.
Yorum atmış, katılıyorum demiş. Tıkladığımızda Gamers Türk Arda Şahin'in yorumu yok. Gamers Türk Arda Şahin burada çok teşekkürler yazmış. Bakın videoda da yazıyorum. Katılacaksan yorum yazdım. Gördüğünüz gibi katılacaksan yorumlara hashtag katılıyorum yazmalısın yazdım. Hatta beğeneyim de dur. Cevap verirse inşallah bu videoyu görüp cevap verecektir. Bakın halen daha bakıyorum. Şu anda burada benim yazdıklarım var. Yok yani. Bak burada mesela benim yazdığım bir şey. Burada da benim yazdığım bir şey. Arkadaşlar yok yani, katılıyorum yorumu yok. 3 gün önce yazmış ve yok. Yani yok.
Var mı bir hesap?
Hayır bak biz bundan biraz yazıştık YouTube'da. Çok istediğini söyledi. Şurada yukarıda bir şey soracağım. Çekiliş kazandım mı acaba? Bana çok lazım dedi. Daha çekilişi açıklamadık. Gamers Türk Arda Şahin. Daha açıklamadık.
Yıldızlar atladı.
Kargo paralı değil. Kargo paralı değil. Daha açıklamadık. 100 abone de açıklayacağız. Ve tekrar ediyorum. Eğer katılmak istiyorsan Gamers Türk Arda Şahin, yorumlara, yani bu çekilişin yorumlarına bugün şuraya şunu yapmanız lazım. Hashtag katılıyorum.
355.
Hashtag katılıyorum.
355.
Peruş dur ya. Hashtag katılıyorum.
355.
Katılıyorum. Şuraya benim yazdığım gibi hashtag katılıyorum yazmanız lazım. Az önce videoyu durdurdum. Peruş'la bir sohbete girdik değil mi kardeş? Aferin kardeş. Buraya Gamers Türk Arda Şahin. Buraya hashtag katılıyorum yazman lazım. Benim yazdığım gibi. Şu anda siliyorum. Çünkü ben katılamam otomatik.
Lütfen böyle yaz. Bir de dislike gelmiş. O dislike'i kim attı onu bulacağım. Bu arada
Polise şikayet edeceğim.
hayır hayır, öyle bir şey yapmayacak. Arkadaşlar Discord linkini görüyorsunuz. Burada şartlar var. Abone ol. Ay buraya bay yazmış. Bu videoya like at. Yorumlara
Bu video değil, çekiliş videosu.
evet, çekiliş videosundan bahsediyorum. Yorumlara hashtag katılıyorum yaz. Bu kadar. Biraz bu video uzadı biliyorum. Ama açıklamam lazımdı. Oyundan çok çekiliş açıkladım ama bir şey değil, biraz da oynadık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şöyle oyunda bitireyim. Arkadaşlar abone olmayı ve bu videoya like atmayı unut. Ne 355'i be? Tutturdu 355 diye. Tamam arkadaşlar, bu videoya like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Yani kanala abone olun. Discord linki açıklamalarda, Instagram linkim de açıklamalarda. O Instagram'dan takip edip Discord'a katılırsanız çok sevinirim. Bu kanala tekrar ediyorum, abone olun lütfen ve like atın. Başka da bir şey demiyorum. Haydi bye bye diyor.
Lütfen, lütfen.
Haydi like haydi bye bye.
Hadi like at.
Her şey aklımı karıştırma. Haydi bye bye.